Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte CSGO oynayacağız. Siz de oynamak istiyorsanız CSGO şu. Gördüğünüz gibi. SFG yazan Minecraft'ın yanındaki.
Evet arkadaşlar, ben de varım.
Ahmet de var bugün.
Evet.
Biz de şey yapamayız mı? Ne?
Girdirin şu anda videoya mallar.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şu anda yanımda arkadaşlar 3 tane çocuk var.
Evet.
Nereden biliyorsun?
3 tane çocuk var çünkü. Allah. Şu anda odada 4 kişiyiz.
Abim de
Çok mu sesi var? Ahmet bir hepiniz gelip bakmayın. Ya bir gidin ya.
Ben
Evet arkadaşlar, online oynayacağız.
Ama çok diyoruz.
Ya Ali, gidin buradan.
Hadi gideceğiz. Biz kadar bir şey gidelim. Ama
Evet arkadaşlar, bir tane buldum. Girecek mi girmeyecek mi bilmiyorum. Girmeyecek. Tamam.
Hadi buna bak.
Arkadaşlar böyle ama çıkabilir, özür dilerim onun için.
Onu ben yapabiliyorum. Yapayım.
Şöyle bir ustayı seçelim. Şöyle yenile yenile yenile. Evet arkadaşlar, bir şey bakıyorum ben şu anda.
Dünya rekoru kırılmam olur mu? Şöyle dünya rekoru. Ay
Arkadaşlar, ben dışarıda geliyorum.
Durabilirim. Vallahi çok çalışmışım. Ahmet bizimle yarışacak mı? Evet. Ayak üstünde durmayı
Ya gidin buradan. Başka bir yerde oynayın.
Tamam. En zor.
Gidin buradan.
En zor.
Gidin buradan. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar, giriyor. İnternet bağlantısı değil valla. Videoda. Niye girmedi ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bölümü biz açalım, adamlar gelsin. Oyun modunu bomba modu yapacağım. Bunu da açıyorum. Arkadaşlar yorumlarda yazın CT mi T mi? CT bu. T bu. Evet arkadaşlar, ben şimdi CT'ye geçeceğim. Sonra belki T'ye geçerim. Sizin karşılıklarınızla bir tane istacı. Lan yürü. Alışveriş mi yapıyorsun? Abi bizimkiler AFK mı ya? Abi nasıl oyundan attı? Anlamadım, dur bakayım. Dat dat Evet arkadaşlar, özür dilerim. Yani siz de böyle bir uzun süre kalırsa yani merak etmeyin yani. Bu videoyu ben de şöyle koyayım. Gözükme. Tam sahte bölgeye tuttum ha. Botlarla player'larla. Botlara 178 kere HS çekmişim. Şeylere ölme 19. Player'lara 38 kere HS, 39 kere ölme yapmışım. Ustam. Şimdi bakıyoruz. Şöyle bir klasiğe gireyim o zaman ben de. Kıka. Şöyle girdim kıkaya. Girdi mi? Girdi tabii ki de. Girmez olur mu? Girmez onu dövelim. Şimdi arkadaşlar buna geçeceğim dediğim gibi. Nereler var? Oo, arkası var. Arkası var. Güzel. Ah, video çektiğim için lag girdi be. Biz bu adamı geçelim. Aa, teröristler kazandı. Ha siktir. Salam. Salam. Salam arkadaşlar, salam. Da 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 da. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar, nasıl? Oyun iyi mi? Beğendiyseniz siz de gelin. Oynayalım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Video çektiğim için lag mı giriyor? Arkadaşlar bir sürü modu var. Zombi modunda oynamak isteyenler zombi modunda oynasın. Bomba modunda oynamak isteyenler bomba modunda oynasın. Ya da böyle klasik oynamak isteyenler klasik oynasın. Ben onu size bırakıyorum. Kıka bunu almış. Kıka. Çelik yelek almadan ben neye gidiyorum? Mallık benim ağamda. Ya gitti bokum gibi silah aldı. T'ye geçeyim arkadaşlar. Geçeyim hadi bir kere de şeyi göstereyim size. Team T T T T T T T T. Geçtim bilmiyorum. Geçmezse artık yani. Geliyor mu? Çıkma. Anani.
Ya. Teröristlere mi geçtim arkadaşlar? Evet, teröristlere geçtim. Derken oğlum ne oluyor lan? Oğlum yağ almayın ya. Yağ yemeyin ya. Arkadaşlar şöyle armor alayım. Armor. Alayım, her şeyi aldım ben. Bir kere öldüm. Abi bu ölüyor mu? Abi niye ölmüyor bu? Oyun bitti deme ya. Oyun bitti. Değil mi? Evet. Error verdi. Error. Ben dedim size. Error verdi dedi. Evet arkadaşlar, siz buradan sonra sen isterseniz izleyin, isterseniz izlemeyin. Ben açacağım bu sefer. Ya bomba modunda bir açamadım ha. Çok şükür be. Bir T'ye geçelim hemen, bombayı bir kodumu uçsunlar be. Ne güzel olur değil mi lan? Ne güzel olur lan. Ne güzel olur lan. Sadece bir tane deagle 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 alabiliyorsun. Değil mi? Bir tane deagle deagle deagle. Evet arkadaşlar. Böylece size. Maşallah hemen bomba. Yok ya. Adamı sıkıştırmış Allah Allah. Kapı bende, kapı bende. Pa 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 pa. Sen hayırdır, sen kime çarptın? Ben kaçtım bebele. Şöyle bak da yapabilirim canım istersen. Aa, burnum kaşındı. Yuh lan. Bir gerizekalıyı aldım.
Dan de do di do di do. Aha bomba bende. Exo sende. Bomba bende. Exo sende. Bomba bende. Exo sende. Arkadaşlar videonun şansı mı? Niye bunu ortaya kurdum ben? Mecburluk. Anani. Uy! Kule arkası geçiyormuş ya lan. İşte LK. 3000 milyarım var, milyarım var, milyarım var. Bir tane AK çekelim arkadaşlar. Şöyle bıçağımızı alayım. Hop. Bingo şey yere para para. Şöyle arkadaşlar. Şöyle burası mit oluyor. Mit. A uzun orası oluyor. B. B yani B. A. C T spawn. T spawn. C T spawn başka ne diyeyim? Ha bir de onların şöyle bir gitme yeri var ya. Şurası uzun. Uzun orası. Uzun. Sesim gidiyoruz yani inşallah. 11. dakikada bitireceğim arkadaşlar yani. Niye böyle falan. Çünkü daha Build Battle çekeceğim. Master Builders diğer adı da. Çok masumsun. Öldürmek istemedim. Öldürmek istemedim. Çok masum bakıyordu. Ama hayat böyle. Ya öldüreceksin ya da öleceksin. Oo arkadaşlar 11. dakika olmuş ya neyse. Şöyle bir tane fotokopi çizeyim. Şimdi size sanatımı göstereyim. Şurada bir tane burun yapayım. Evet. Bu da bir sanat. Her neyse arkadaşlar iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.